Korsan gemisi mi?
Evet. Aldım. Yüzleşme. Yüzleşeceksiniz. Aşkımla ne zamandan beri görüşüyordun? Neşeli'den sakladığım bir sırrı söyle. İsmini vermek istemeyen bir izleyici bağlanmak istiyor. Hemen bağlanalım.
Ne? Aşkım ve e, orada bulunan Neşeli adlı şahıs hakkında bazı iddialarım var.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de korsan gemisi alacağız arkadaşlar. Yeni korsan gemisi gelmiş ve o gemide büyük yüzleşmeye tanık olacaksınız. Neşeli ve Maya devasa yüzleşme. Bugün herkesin sırrı ortaya çıkacak. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi elmas yatırmışlar çok şükür gemi almam için o da bana elmas artmıyor yani. Neyse şimdi Maya'yı çıkaracağım ama arkadaşlar Maya'ya Neşeli ile beraber yüzleşme yapacağını söylemeyeceğim. Yoksa strese girer, sinirlenir, bağırır çağırır. Hiç çekemem o yüzden söylemeyeceğim. Gemide haberi olsun. Işınlayacağım direkt söylemeden. Maya!
Merhaba.
Merhaba.
Ay Özgü, kusura bakma sesim kısılmış. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu işte niye çıkardın?
Ha.
Ben yastayım Özgü. O kadar ağlattı be.
Biliyorum o yüzden. Yok yok tamam. Seni eğlendirmek için çıkardım ben.
Hadi ya.
Evet gemi gelmiş Maya.
Korsan gemisi mi?
Evet.
Vay ca- Oha Özgü 550 elmas mı?
Pahalı değil mi?
Ben nasıl alacağım?
Sana da elmas yatırmışlar.
Değil mi? Admin can ya can canım benim canım. Al hadi.
Alıyorum.
Ay korsan gemisi nasıl acaba?
Aldım.
Al.
Vay.
Vay bildiğin gemi aldın Özgü bir gemin eksikti o da oldu.
Çok güzel. Evet başka ne kaldı ki?
Bilmem.
Almadım. Hiçbir şey.
Hadi gel deneyelim denizde.
Hadi evet.
Denizde mi sürüyor?
Oha.
Vay canına çok güzel.
Dur bir çıkarayım mı?
Denizde mi çıkıyor acaba?
Bilmem ilk burada deneyelim. Ha burada.
Nerede? Ha tamam.
O, yok artık.
Ay çok güzel. Aa suyuyla beraber gelmiş.
Ee bu şey oluyor ama.
E denizde gitmiyor.
Bu nasıl gemi arkadaşlar?
Aa.
<laughs> Denize gitmeye gemi.
İyi gemimizi sürecek yer bulalım o zaman.
Tamam.
Değil mi?
Vay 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 vay.
Vay böyle gidiyor suyuyla beraber. Gökyüzünde de mi gidiyor?
Evet.
Bir sür bakayım. Vay canına!
Çok iyi.
Korsan gibi oldun Özgü.
O arkadaşlar sürmesi o kadar zor ki ağır ki.
Hadi ya.
Evet. Bu arada benim e, sana bugün bir sürprizim olacak.
Ne?
E, aa, gemi şey fırlatıyor, top fırlatıyor.
Ne? Fırlat bakayım.
Fırlat. Oo, gördün mü?
Nereye fırlattı göremedim ben.
Allah belanı vermesin Maya.
Özgü görünmüyor.
Neyse Maya.
Görünmüyor.
Bak şimdi ilk önce ben korsan gibi giyinip geleceğim. Ondan sonra korsan gemisini çıkaracağız. Onu kullanırken de sana sürprizimi açıklayacağım.
Hadi ya.
Evet.
Bana sürpriz. Ya Özgü.
Evet. Ya.
Saçma mı Özgü? Benim çok üzgünüm ben burada biliyor musun?
Şımarma be.
Özgü niye dinlemiyorsun?
Ya tamam bana ne Maya.
Aa ne güzel olmuşsun. Beni de korsan yap.
Teşekkür ederim.
Beni de yap.
Ya saçma.
Özgü sürprizin ne?
Maya e, sana yapacağım sürpriz iyi de sana
Beni de korsan yapsana. Özgü beni de korsan. Beni de korsan. Korsan yap beni. Hah. Gözüme böyle bir şey takman lazım.
hazır sürpriz demişken e, yap.
Tek gözümü kapatman lazım Özgü. Olur mu öyle?
Belanı vermesin dinlemiyor hiç bak.
Olur mu?
Olmuyor.
Ha. İyi pembe kalpli gözlüğümü tak.
Tamam.
Tamam.
Ha bu arada sana yapacağım saçma mamaya.
Korsan şapkası.
Sana ama sana yapacağım pek hoşuna git.
Özgü. Hadi. Tak bir. Tamam. Çok güzel oldu.
İstersen başka bir şey takalım.
Yok Özgü hadi gel.
Şöyle başka şeyler de var. Neyse tamam. Evet. Hazırız. Şimdi çıkarıyorum.
Neyi?
Gemiyi
Ha, sürpriz ne?
gemide açıklayacağım.
Tamam.
Evet Mayacığım.
Ha, ben aşağıda kaldım Özgü.
Şimdi biliyorum sen burada değilsin o yüzden
Ha, ay sağ ol Özgü. E, ay ne kadar güzel.
biliyorum bak.
Vay canına çok güzel yolculuk yapılıyor Özgü.
Evet.
Evet sürpriz ne?
Ha, şimdi e, sürprizim şu.
Oh ne oluyor ya?
Yüzleşme. Yüzleşeceksiniz.
Ne demek oluyor Özgü bu?
Her artık dünyaya yakın bir yerde değiliz.
Ha?
Ayrıca sizi çok uzak bir yere götürüyorum.
Nereye Özgü? Ben bundan bir yere gitmem ya. Ben atlayacağım. Bakayım bir aşağı.
Atlayamazsın. Bak.
Ee, Ezgi dursana geri git. Ben istemiyorum.
Hayır. Umurumda değil.
Işınlanırım ki.
Yo, sihir yaptım, ışınlanamaz.
Özgü.
Büyü yaptım sana.
Özgücüm benim burada ne işim var acaba?
Bugün birbirinizle yüzleşeceksiniz.
Ne yüzleşmesi lan?
Yüzleşeceksiniz. Herkes gerçeği söyleyecek. Ben size soru soracağım ve onlara dürüstçe cevap vermek zorundasınız.
Ben dürüst cevap veririm de aramızda bazı yalancılar var Özgü.
Bu, ha, bu arada ben
Çok yalan söylüyorlar ya.
Bir dakika ya.
ha bu arada
Ne yalancısı?
tamam tamam kavga istemiyorum. Bugün burada kavga olmayacak. Anlatabiliyor muyum?
İyi.
Tamam.
İyi.
Bu arada yalan söyleyen çarpılır. Size makine taktım.
Özgü ya. Makine yok değil mi?
Var.
Var mı?
Var.
Bence yok ha.
Bence de yok.
Tamam, görürsünüz yalan söylerseniz. Evet Neşeli'cim.
Ha sor.
Soruyorum.
Ben dürüstüm ki zaten.
Aşkımla ne zamandan beri görüşüyordun?
Evet söyle. Ne zamandan beri görüşüyordu?
Evet.
Aa, dedim ya iki ay.
Neşeli. Bir yıl önce kankaydınız biliyorum.
Ne? Öyle miydiniz?
Ha.
Aferin Özgü, çok güzel.
No.
Çok güzel.
Pardon.
Çok güzel. Evet de biz tavla atıyorduk ama. Değil mi Özgü? Yani hep buluşuyorduk.
Allah ben sizi hep buluşurken gördüm.
Maça falan gidiyor. Değil mi Özgü? Maça falan gidiyorduk.
Ben sizi hiç maça giderken gördüm.
Şi- Özgü. Futbol maçına gidiyorduk. Tabii ben Fenerbahçeli, o Galatasaraylı falan olunca
Yalnız çarpılırsın ama e, çarpılacaksın.
çarpılmayacağım çünkü doğruyu söylüyorum. Ondan sonra bir kere de araba yarışı. Aa!
Vay yalancı.
Dedik değil mi sana?
Doğru söyle.
Ya tamam ya. Gitmiyorduk.
Evet, Maya sen.
Ya şimdi seni de göreceğiz. Acaba neler saklanıyor bende? Ah.
Evet, Neşeli'den sakladığın bir sırrı söyle.
Yok ki. <laughs> Hiç yok ki Özgü. Aa!
Maya söyle.
Var demek. Vay be. Vay be ben burada neler için suçlanıyorum da. Neler neler saklı. Neler acaba Özgü değil mi? Sen biliyor muydun lan?
Yok, bilmiyorum.
Hacım. Şş, oğlum.
Hacım ne ya? O ne be?
Sen biliyor muydun?
Ya ben erkek miyim ya?
Ya tamam var. Ben şey yapıyordum. Lady'nin kıyafetleri çok ya.
Hı.
Aksesuarları da çok olduğundan dolayı ben de e, her gün azıcık minnacık bir tanesini falan getiriyordum. Kendi dolabıma yerleştiriyordum. Ödünç alıyordum. Sonra geri götürüyordum tabii ki. Aa!
Maya.
Vay be.
İyi ya götürmüyorum da toptan götürmeyi düşünmüş.
Ya sen ne kadar kötü birisin ya.
Vay be. Görüyorsun değil mi? Benim yaptığım olay oluyor.
Senin yaptığına bir mi acaba?
Evet Neşeli bir değil. Ayrıca
Evet bakalım Özgü. Sıra sende. Sen!
ben ne alaka Maya?
Bugün yüzleşme zamanı değil mi Özgü?
Tam da ikinizin arasında Maya beni niye karıştırıyor?
Özgür sen bunu ne için yapıyorsun acaba?
Olayı çözmek için ve sizi barıştırmak için. Ha bu arada PK XD'den çok uzak bir ülkeye gidiyoruz.
Nereye Özgü?
Görürsünüz.
Nereye gidiyoruz? Bizi mi kaçırıyorsun?
İki gün... Yok tatil yapacaksınız. Ben de arkadaşımla tatil yapacağım.
Neden bana söylememiş sorsana Özgü.
Neden Maya'ya söylemedin gerçekten?
Çünkü böyle olacağını biliyordum. Bir şey yapmadım ki.
Niye söylemedin o zaman?
Sorsana ona neden bu kadar çok olay çıkartmış gerçeği öğrenmek yerine.
Tamam. Maya niye gerçeği öğrenmedin?
Çünkü gerçeği öğrendim Özgü. Beraber öğrendik ya hatta. Özgü sorsana ona.
Doğru.
Neden acaba gizli gizli buluşmuş madem bir şey yapmıyor.
Evet. Niye gizli gizli buluştun madem bir şey yapmıyorsun?
Ona anlatmak için dedim ya.
Ona
Beni tehdit etti gibi bir şey oldu. Sorsana ona neden bu kadar çok olay çıkartıp beni bu kadar üzüp de ve ayrılmamıza sebep olmuş. Hadi bakalım.
neden yaptın Maya?
Çünkü Özgü böyle bir şey karşısında nasıl durabilirdim?
Bir dakika.
Ha? Ne yapsaydım?
Bir dakika bir dakika. Aşkım seni tehdit mi etti?
Dedim mi Özgü? Daha yeni duyuyormuş gibi ya.
Ha, o zaman aşkımı buraya çağırabiliriz. Görüntülü arayabiliriz değil mi? Ona bir soralım bakalım. Görüntülü arayalım.
Çıkmıyor Özgü çıkmıyor çıkmıyor.
Görüntülü arayabiliriz Neşeli.
Hadi ara.
Tamam.
Çıkmıyor.
Aradım. Şu anda çalıyor. Görüntülü.
Hadi bakalım. Tüm gerçekler suyun yüzüne çıksın. Havanın tam ortasında dursun. Hadi bakalım.
Burası iyice Müge Anlı yapıyor. Neyse.
Aa, açsın göreceksiniz. Ah.
Ee, e, aşkım
Gördünüz mü işte cevap vermiyor.
aşkıma bağlanamadık mı? A- ne? Bir dakika.
Vay be. Ne oldu?
Ne?
Ne?
Heh.
Ha?
Heh.
Ne oldu ha?
Ne? Bir dakika.
Özgü ne oluyor?
Bir dakika. İsmini vermek istemeyen bir izleyici bağlanmak istiyor. Hemen bağlanalım.
Ne?
Heh.
Özgü biz program mı sunuyoruz?
Bir dakika.
Ha.
Heh. Heh. Tamam.
Hatlarda problem var herhalde.
Tamam.
Duyamıyor duyamıyor.
Tamam. Bağlanıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Anam bu ses tanıdık geldi bir yerden ama.
Kim Özgü? Ben tanıyamadım.
Ana gerçekten kim bu ya?
Allah Allah. Neyse.
Merhaba.
Merhaba.
Ben e, ismimin kesinlikle açık edilmesini istemiyorum.
Evet.
E, benim aşkım ve e, orada bulunan Neşeli adlı şahıs hakkında bazı iddialarım var.
Evet.
Gördüm, kendi gözlerimle gördüm.
Evet.
Ne gördünüz acaba? Birazcık detay anlatır mısınız?
Ne gördün le e, yani ne gördünüz hanımefendi?
E, ben şu Neşeli adlı şahıs ve Aşkım adlı şahısın bir kafede buluştuğunu ve pati patiye e, beraber kahve içtiklerini ve Aşkım adlı şahısın, Neşeli adlı şahısın omzunda ağlamak suretiyle kafasını şöyle 300 380 derece eğip koyduğunu gördüm kendi gözlerimle.
Aa.
Hanımefendi! İftira atmaya utanmıyorsunuz mu lan?
Aa, Neşeli.
Aa!
Aa!
İnanamıyorum.
Yalan, yalan. Kim bu? Kim bu ha? Seni bulacağım lan. Bulacağım lan seni.
Hayır, kesinlikle isminin açık edilmesini istemiyorum. Özge Hanım, bakın.
Benim ismimi nereden biliyorsunuz hanımefendi?
Bakın Özge Hanım.
Lütfen, lütfen iddialarımı birazcık ciddiye alın ve bu konuda araştırılmasını istiyorum.
Tamam. Tamamdır.
Saygılar sunuyorum, gidiyorum.
Tamamdır. Görüşürüz.
Çık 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 buraya çık. Buraya geleceksin.
Tamam.
Buraya geleceksin.
Sakin olun.
Gel geleceksin buraya.
Sakin ol ama Neşeli.
Ama bana böyle iftira atılıyor ama Özge Hanım lütfen.
Şimdi. Şimdi 5 dakika reklam arası. Evet, reklam arası bitti.
Of of, ben reklam arasında çok düşündüm.
Hı hı.
Ve buradan gitmek istiyorum artık.
Tamam, tamam Maya.
Gerçekten yalan. Gerçekten Özge Hanım. Bunun araştırılmasını istiyorum. Böyle bir şey yaşamadım ben ve böyle bir şey yapmadım.
Siz itiraz mı ediyorsunuz Neşeli Bey?
Evet itiraz ediyorum. Burada bana iftira atılıyor.
Başka başka tanık var mı?
Var.
Kim?
Var. Benim bir arkadaşım var.
Kim? Ona ona bağlanalım. Neşeli'nin arkadaşına bağlanalım.
Ah Rıfkı vardı da işte.
Evet, görüntülü arıyoruz.
Merhaba aşkım.
Merhaba, merhaba.
İsmimi vermek istemiyorum bu arada. Gerçekten ismin duyulmasını istemiyorum.
Ben verdim o.
Ben e,
Ne zaman verdin Özgü?
Şa- Şakir dedim ya.
Arkadaşımın ismini verme.
neyse tamam bebeğim. Tamam anlatıyorum ben.
Tamam.
E, ben olaya yakinen tanık olmuş bir peti.
Hı hı.
Ne? Ne peki?
Ne?
Burada gerçekleri açıklayacağını yemin edebilir misin?
Ha?
Evet gerçekten başım gözüm üstüne yemin ediyorum ve aşkım e, Neşeli Bey'in e, hiçbir e, buluşmak suretiyle yapmayacak olduğu bir şeyi gerçekten iftira attılar ve böyle bir şey yaşamadı.
Ha.
Ben yakinen tanık oldum.
Şimdi siz olay yerinde onlarla beraber miydiniz?
Evet, ben olay yerinde onlarla beraberdim aşkım.
Yani Neşeli sen ve aşkım oradaydınız. Doğru mu anladım?
Evet bebeğim, evet.
Üçünüz.
Ben bir gün bile onları yalnız bırakmış değilim bebeğim.
Bir gün bile.
Konuş lan. Helal olsun lan sana.
Ama ben bir şey duymuştum. Neşeli aşkımla dışarı çıktığında aynı gün hesapladım bak.
Evet aşkım. Evet aşkım.
Sen de Mia ile dışarı çıkmıştın. O nasıl oluyor?
Ne?
Ne?
Aşkım sırası mı şimdi? Ne yapıyorsun sen bebeğim?
Ha, hey, şey.
Sırası mı aşkım?
Hem de gizlice çıkarmıştın.
Ee, ben o gün
Neşeli'ni kesinlikle görmek istemiyorum demiştin. O ne olacak? Nasıl gördün? Nasıl yanındaydın Neşeli? Ha.
bu ne demek oluyor ya? Ay aşkım bir dakika. <gasps> Bir dakika aşkım benim astımım var. Size iyi programlar. Benim bilgim bu kadar.
Neşeli'den bağlantı koptu.
Ne oluyor lan? Bir dakika.
Şey, e, Şakir bağlantı koptu Şakir Bey'in. Evet.
Neyse. O zaman ben her şeyi açıklıyorum. Tamam.
Hı.
Tamam artık yeter.
Evet.
Yeter artık.
Yani bu zamana kadar yalan mı söylüyordun her şeye çıktığında?
Gerçekten ya.
Hayır. Hayır. Asla. Asla yalan söylemiyordum.
Sen bir kesin olarak anlat tam olarak.
Kesin olarak anlatacağım.
Aha.
Siz anlayacaksınız bakın.
Tamam.
Bakın şimdi. İki ay önceydi.
Hı.
Ya gerçekten yok ya.
Evet.
İki ay nedir ya?
Ben sürekli mesajlar aldım.
Yalnız 6 ay önce siz buluşuyordunuz robota gidip oyun falan bilgisayar oyunu.
Arkadaşlar. Tamam da o zaman şeydi kankaydık Özgü senin gibiydi.
Ha yani şu an farklı bir şeydiniz.
Hayır lan şu anda öyleyiz.
Kanka değilsiniz yani daha ötesiniz. Zor mu anlıyorum?
Vay be.
Özgü sen ne yapmaya çalışıyorsun? Şşt, Özgü.
Neşeli olayı çözüyorum.
Özgü sen ne yapıyorsun?
Hı.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne diyorsun?
Sen ne?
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 Hı.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Tamam mı?
Ha?
Tamam. Evet.
Neyse. Ee, yıllar önce. Ay yok lan.
Yıllar önce.
Yok lan yok. iki ay önce.
Yıllar önce.
İki ay önce tamam tamam. İki ay önce gerçekten mesajlar almaya başladım. Ve bu beni çok üzdü. Derinden yaraladı ve kahretti. Ve ben her gece düşünmeye başladım. Ben Maya'ma nasıl söylerim böyle bir şeyi? Her seferinde denedim. Denedim söylemeyi. Ama dinlemedi beni. Gülmez misin acaba? Duygusal bir şey anlatıyorum da.
Maya... Tamam.
Her seferinde beni dinlemedi ve gitti.
Maya niye dinlemedin?
Ne zaman dinlemedim ya?
Neyse neyse önemli değil. Ama benim şu yürekçiğimde, kalpçiğimde tek bir kişi var.
Ne diyorsun Neşeli? Tamam da sen neden şimdi onunla buluştun? Ayrıca Maya, Maya'dan neden sakladın? Yani Maya senin için bu kadar mı değersiz?
Üzülmesini istemedim. Bu bu kadar üzüleceğini biliyordum. Ve böyle olay çıkacağını da biliyordum. Gerçekten üzülmesini istemediğim için yaptım. Ben ne yaptıysam. <laughs> Hep iyi niyetimden yaptım.
Ne oluyor?
Hep birileri üzülmesin. Hep birileri kırılmasın diye. Ama hep, hep sonunda yanlış yaptığımı fark ettim.
Ya Özgü.
Ya yazık ya.
Hep dışlanan ben oldum. Hep beni eziklediler.
Ne?
Ezdiler.
Kim ya?
Mesela Özgü.
Ben.
Hep hep.
Ben niye seni ezikleşiyorum?
Gerçekten.
Ya Özgü.
Saçma ama ya. Allah Allah. Neşe ne zaman
Olsun ama. Olsun. Ben böyle de yaşarım. Benim için önemli değil. Maya mutlu mu? Tamam bitmiştir ben ezilmeye razıyım.
Ha?
Ama Maya mutlu mu? Tamam Özgü beni ezsin.
Ne?
Ama Maya mutlu mu? Ha, tamam Özgü bana kötü şeyler yapabilir.
Ne diyorsun?
Aa, her şeyimi alabilir Özgü. Ama benim için hayatta tek bir önemli şey var. O da M A Y A yani Maya. Neyse ben gideyim.
Ya Özgü.
Yazık.
Yazık ya. Özgü nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Ya Maya ben eziklemiyorum Neşe.
Ya boş ver tamam boş ver ya.
Sen gitmemiş miydin ya?
Ben alıştım artık. Gitmedim Özgü buradayım ya.
Ha, tatile gidiyoruz diye geliyorsun yani.
Nasıl gideyim? Nasıl gideyim?
Vay be Özgü.
Ne?
Demek ki her şeyin sorumlusu sen mi?
Lan ben sizi barıştırdım burada.
Gerçek. Neyse ya neyse biz gidelim bari. Çok az yolumuz kaldı zaten. Ha, Ben ben ışınlarım tamam Özgü.
Yani
Sen de sen de böyle mutlu ol tamam mı Özgü?
yok. Ya ben sizi... Neyse arkadaşlar gitti bunlar ya. Evet arkadaşlar umarım ben sizi ben barıştırdım ben suçlandım. Anlamadım ne oldu. Neyse kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.